Merhaba arkadaşlar, Rize Fırtına Deresi üzerindeyim. Size bu videoda Fırtına Deresi ve rafting sporları hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Fırtına Deresi Doğu Karadeniz'de yer alan bir akarsuyumuzdur. Kaçkar Dağları'nın Karadeniz'e bakan yamaçlarındaki derelerin birleşmesiyle Fırtına Deresi oluşur. Yaklaşık uzunluğu ise arkadaşlar 57 kilometredir ve Karadeniz'e dökülür. Fırtına Deresi arkadaşlar çay bahçeleri içerisinden geçer. Bakın yamaçlarda çay bahçelerini görüyorsunuz. Üzerinde kemer köprüler yer alır ki zaten arkadaşlar şu an köprü üzerindeyim. Aynı zamanda Fırtına Deresi su sporlarından rafting'e de uygun parkurlar içerir. Şimdi size arkadaşlar ülkemizde rafting sporları yapılan diğer akarsularımıza örnek vermek istiyorum. Çoruh Nehri arkadaşlar. Çoruh Nehri'nde rafting sporları yapılır. Yine Köprüçay, Manavgat Çayı, Dim Çayı, Göksu Nehri de rafting sporlarının yapıldığı akarsularımız arasında yer alır. Yine Zamatı Irmağı'nda da rafting sporları yapılır ve Fırat Nehri'nin arkadaşlar bir kısmında da rafting sporları yapılır. Dün yağan yağış nedeniyle şu an Fırtına Deresi bulanık akmaktadır arkadaşlar. Dün bulanık değildi gündüz ama akşam yağmur başladı. Şu an bulanık akıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.